Aşık olduk biz sana.
Asist Analiz ekranlarında Trabzonspor Gündemi programıyla bu haftada karşınızdayız. Stüdyo konuğum Erdal Hoş. Bordo Mavililer'deki son gelişmeleri konuşacağız birlikte. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Hemen hızlıca başlamak istiyorum. Trabzonspor'la alakalı aslında transfer haberleri var, onları konuşacağız. Hatta ben isim isim not aldım. Onların üzerinden de gideceğiz. Malum transfer dönemi biraz böyle oluyor ama onun öncesinde tabii artık transferleri gerçekleşmiş isimler var. Hamsik, Bruno Peres ve Gervinho gibi oldukça da aslında beğenilen transferler oldu Trabzonspor adına. Ben Hamşik'ten başlamak istiyorum. Erdal Hoş, çünkü çok yeni izledik. Polonya-Slovakya maçında takımına bir golde de katkı sağladı, asist yaptı. Nasıl buldun Hamşik'i? Trabzonspor'a güzel şeyler katacak mı sence?
Yıllar önce bir şey rivayet edildi. Ne kadar doğru bilmiyorum. Abartılmıştır belki ama <clears throat> bundan uzun yıllar önce Trabzonspor adına İtalya'ya oyuncu izlemeye giden biri.
Hı hı.
Bir sene önce Trabzonspor'dan ayrılmış, Vugrinic'i beğenmişti.
Hı.
<laughs> Şimdi Hamsi'yi seyrederken Kuçka'yı çok beğendim. <laughs> Kuçka'dan verim alamamıştı Trabzonspor.
Hı hı.
Bence iyi futbolcuydu. Burada şunu bir daha anlıyoruz aslında. Bir, salt tek oyuncunun bireysel özellikleri tek başına takımın içinde durduğu yeri belirlemez. Yani yanında oynayan, takımın havası, önünde oynayan, arkasında oynayan, zannettiğimiz gibi oyun bir bireysel özellikle belirlenen bir oyun değil. Oyun kolektif bir şey ve o kolektiflik içinde fizik olduğu kadar metafizik de var. Yani duygu bütünlüğü de var. Mesele, hep söylüyorum, oyuncu transfer etmek değil. Oyuncu transfer etmek kolay. Bu arada Hamsik transferi kesinlikle başarılı iyi bir transfer. Yani özellikle şampiyonadan önce yapılması bir fırsat transferi olarak görülebilir. Ama tekrar söylüyorum, işte Kuçka örneğinden gördüğümüz gibi. Mesele oyuncu transfer etmek değil. O transfer ettiğiniz oyuncuları mevcut kadroyla birlikte doğru bir atmosfer içinde harmanlamak. Bu kısmen hocanın işidir, kısmen şehrin işidir, kısmen yönetimin işidir. Birbirinden çok fazla. Eğer mesele transfer olsaydı geçen sezon başı hepimiz makul bir şekilde ne düşünüyorduk? Fenerbahçe şampiyon olur, değil mi? Yani o kadar öyle bir kadro ki hani nasıl 11 kuracağını karar veremiyorsun. Ve her bir oyuncu bile bireysel olarak baktığında evet doğru adam. Yani bir sene önce ligde gol ve asistleriyle öne çıkmış bir sol bek.
Hı hı.
Değil mi? Trabzonspor'u sırtlamış Sosa o yaşına rağmen.
Tabii.
Yani bu sadece iki tanesi. Kaç tane işte Caner, Gökhan yetmedi. Milli takımın sağ bekiydi o zaman. Dolayısıyla hani transfer çok şaşırtıcı olabilir. Aynı şekilde önceki sene Galatasaray'ı düşünün yani. Kadroya baktığımda ben ürküyordum. Önceki senenin Galatasaray'ını.
Tabii.
Orta sahaya baktığımda Yani bu takımla nasıl maç yapılır ki diyorduk ama işte öyle olmadı.
Bir de örneğin mesela yine sezon başında kağıt üstünde Beşiktaş'ın kadrosuna baktığınızda.
Bravo, bravo, bravo. Yani geçen sene Ağustos ayında transferin son gününe, geçen sene transferin son günü her takım taraftarının fotoğrafını çekseydik.
Hı hı.
Sonra da Mayıs'ın 15'inde o fotoğraflara baksaydık.
Evet. Aynen.
Aradaki farkı görseydik.
Hı hı.
Aha, ama transfer sektörün bir ürünü. Onu da kabul ediyorum. Yani geçen Arda ile konuşurken söylemiştim. Bir ay önce falan bir sohbet etmiştik.
Hı hı.
Yani en çok izlenen programlar transfer programları demişti mesela.
Kesinlikle.
Yani galiba yurt dışında da böyledir.
Evet, öyle oluyor.
Bilmiyorum ne kadar böyle ama bu bir sorun. Yani transferin bu kadar ilgi görmesi, erkekler transfer döneminde şey derim ben hep, kadınların o alışveriş tutkusunu anlarlar. Yani nasıl bir şey olduğunu <laughs> anlarlar. Gerçekten insanı rahatlatan bir şey transfer.
Hı hı.
Moral veren, iyi hissettiren bir şey.
Evet.
Yani oyuncu transferi insanı iyi hissettiren bir şey kendisine. Ama tekrar tekrar onu söylemek zorundayım. Bu her şey demek değil. Yani transfer işin sadece bir parçası. Bu arada hazır yeri gelmişken Hamsi'ye sonra döneriz.
Tabii.
Biraz dağıttık konuyu ama bilhassa Trabzonspor tüm yöneticiler şikayetçi de oyuncu ismi sızmasından çok şikayetçiler.
Hı hı. Hı
Bunun maliyeti arttırdığını söylüyorlar. Bir, maliyet artıyorsa bu transfer reel bir zemin üzerine yapılmıyordur. Yani bir oyuncunun ismi sızdı diye maliyet artıyorsa orada bir problem vardır.
hı.
Yani Türk transfer sisteminde bir problem vardır. Bu hepimizin bir problemi. İki, bu sızma meselesi iki ihtimal var. Ya yöneticilerden sızar ya oyuncu menajerinden sızar. Yani üçüncü ihtimal yok. Üç, bu konuda gazetecileri suçlamak çok... Yani işi o adamın ve ne diyorum, en çok haber transfer döneminde izleniyor.
Evet.
Yani insanlar transfer döneminde gazetecilik yapabiliyor.
Aynen öyle.
Diğer dönemlerde yaptırmıyorsunuz ki zaten. Doğru dürüst röportaj yok. Yani okuyabildiğimiz sahiden ya deneseniz bile şey yok.
Hı hı.
İnsanlar açmıyor ki kendini.
Evet.
Ancak 10 sene sonra anlatıyor. Yani batıdaki gibi değil. Orada gayet atıyor. O bana krampon atmıştı. Değil mi?
Hı hı.
Her şeyi söylüyorlar. Orada da biraz sonra da ama yani zaten röportaj yok. Öyle bir şey yok.
Hı hı.
Öyle olunca benim telefonum.
Nerede telefon?
Özür diliyorum ya, şey almadım. Kim arıyor?
Sessiz.
Yok yok, tamam.
Sessize al. Aynen. O kadar ne kadar ısrarla aradı ama.
Öğrencilerim öyle.
<laughs>
Notları hala girmedim, öğrenciler arıyor. Gazeteci işini yapacak ya. Transfer haberi verecek tabii. Ki kaldı ki ben biliyorum ki muhabir arkadaşlar gerçekten bildikleri halde birçok transfer haberini vermediler. Yani mesleklerine ayıp ettiler.
Hı hı.
Yani o kadar kulüpçülüğe zorluyoruz ki onları.
Evet.
Yani mesleğini yapmıyor. Bir transfer haberi duyuyor, kulübe zararı olur diye. Bir, bu kulübe zararı olur meselesini halletmek lazım. Bu doğru bir şey değil. Bu zemini kaldırmak lazım yani. Batı'da öyle değil yani, bir transferin ismi çıkar. Çok normal bir şeydir bu.
Evet. Hani neden kulübe zarar versin?
Evet, evet.
O ismin çıkması, o mantığı anlamıyorum.
Neden? Bravo, bravo.
Evet.
Niye? Niye biliyor musunuz? Çünkü transfer dar alanda yapılıyor.
Yani 15 tane menajerin kontrolünde. Dolayısıyla o transfer çıktığında bak o alacak onu, sen daha acele et ya da biraz daha para ver.
Hı hı.
Buna zorlanıyor. O zaman bu zemini düzeltmek lazım. Bunu söyleyeyim.
Hı hı.
Bu bir genel problem çünkü. Şimdi dönelim Hamsi'ye. Kuçka'dan <laughs> Hamsi'ye.
Evet, bir hamsiyi konuşamadık. Kuçka'da kaldı sizin aklınız. <laughs>
Sorma, <laughs> sorma, sorma. Kesinlikle öyle. Bazı oyuncular gittikleri yerde sorumluluk isterler.
Hı hı.
Liderlik isterler. Mesela Nani de hissetmişti onu. Nani'nin Fenerbahçe başarısızlığı da biraz öyle bir şeydi yani. Kuçka biraz onu yaşadı yani. Burada sorumluluk alamadı ya da almadı. İşte o atmosfer diyorum ya, atmosferi sağlayamazsanız. Hatta Sosa bile ilk sene boş transfer görüldü neredeyse. Yani o sene biri isteseydi Sosa'yı belki satardı Trabzonspor yönetimi yani. O bile olabilirdi yani iyi başladığı sene.
Hı hı.
İlk sene çok kötüydü Sosa Trabzonspor'da. Çok az süre aldı.
Evet.
Bir daha onu söyleyeyim ki işte ya Cardozo gibi adam Trabzonspor yedek kulübesinde kendisine oturacak yer bulamadı da kenarda bir şey buldu, orada oturdu yani. Atmosferi hazırlamazsanız kimi transfer ettiğinizin önemi yok. Onu söylemeye çalışıyorum. Onun dışında Hamsik başarılı bir transfer, ne olursa olsun. Birçok açıdan başarılı bir transfer. Daha önce de konuşmuştuk bunu.
Evet.
Hem geldiği daha önceki kariyerinin niteliği itibariyle. Şu kısmı çok önemsiyorum. Daha önce de söyledim ama bir daha söyleyeyim. Önemli bir şey bence. Bir futbolcu elbette teklif edilen rakama bakar. Ama şuna da bakıyorsa, burada ne yapacağız? Hedefimiz ne? Ne oynayacağız diye arayıp soruyorsa ben o futbolcunun oynamaya niyetli olduğu ortaya çıkar.
Hı hı.
Her şeyi düzgün yaparsınız, bazen olmaz. Oyun çok çok denklemli bir şey. Asla %100 isabet şansınız yok. Bilemeyiz. Yani Ekim ayında biz burada yani bu Hamsik niye alındı diyebiliriz.
Yok. Hiç olmadı bile olabilir.
Bunlar normal şeyler. Ama en azından şu anda yapılanın, Trabzonspor adına yapılan transferlerin izahı var. Yani bunu aldık, makul sebepleri var. İzah edilebilir hali var.
Hı hı hı.
Dolayısıyla şampiyonadan önce olması da önemli. Tam hala fizik olarak eski Hamsik mi? Onu hiçbir zaman belki göremeyiz ama yani ligi kaldırabilecek düzeyde olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Gördüğüm süre itibariyle.
Trabzonspor adına iyi bir hamle olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, söyleyebiliriz.
Bruno Peres ve Gervinho ile alakalı yine ufak bir şeyler alalım. Diğer transferlere geçmeden önce. Daha önce de konuşmuştuk zaten ama.
Yani bir daha aynı şeyleri söylemek zorunda kalacağız onlarla ilgili. Geçen sene Trabzonspor'un en büyük sıkıntısı kanat beklerin oyuna katkısıydı.
Hı hı.
Ve hücumda, yani ileri üçlüde bir rekabet yaratamamasıydı. Yani bu mesela Ekuban'ı geri çekti bence. Çok geri çekti.
Hı hı.
Yani bu transferler sadece bu iki söylediğim bile Trabzonspor'un geçen sene oynadığının iki adım üstüne çıkarır. O iki adım üstü zaten şampiyonluk yarışına getirir. Ama normal şartlarda diyorum bunu. Ha bu arada rakipler belki çok iyi olacak. Onu bilemeyiz. Ama en azından geçen seneki oyun düzeyin iki adım önünde olacağı bugün itibariyle belli.
Hı hı. Şimdi çıkan isimlerle alakalı konuşalım. Trabzonspor'da Fode Koita ile alakalı girişimler vardı ve bu transfere de artık resmiyet kazandırmak adına geri sayım başladı diyebiliriz. Ne zaman resmiyet kazanacak Fode Koita transferi? Onunla başlayalım Erdal Hoş.
Yani çok haber Ağım çok geniş midir bilmiyorum ama anladığım kadarıyla önümüzdeki hafta bu iş çözülecek.
Hı hı.
Anladığım kadarıyla. Doğrusunu isterseniz yabancı meselesi ortaya çıktıktan sonra ben hani acaba Koita'dan vazgeçerler mi diyordum. Çünkü forvet hattı bir tane daha profili yüksek bir santrafor alacak Trabzonspor.
Hı. Hı hı.
Dolayısıyla hani mevcut Djaniny elde, Ekuban elde, belki Koita'dan vazgeçerler mi diye düşünmüştüm ama görebildiğim kadarıyla, hissedebildiğim kadarıyla böyle bir durum yok.
Evet. Hı.
Dolayısıyla şöyle demek bu. Çünkü yani ciddi bir sakatlık geçmişi var. Geçen sene neredeyse hatırlamıyoruz Koita'nın sahada olduğunu.
Evet. Evet, evet.
Ama buna rağmen hoca istiyorsa, ki anladığım kadarıyla istiyor, demek ki oyun planında bir yere koyuyor onu. Böyle zamanlarda yani hocaya teslim olmak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bedelini ödeyecek o.
Hı hı.
Yani hani ben karar versem transfere, Koita transfer listemde olmazdı doğrusunu isterseniz ama anladığım kadarıyla olacak.
Hı. Sakatlığından dolayı mı?
Evet, sakatlık meselesinden dolayı çünkü.
Hı hı. Bir diğer isim de Teo'ydu. Aslında onu da çok istiyordu Trabzonspor ki taraftarların da aslında çok heyecanlandığı bir isimdi.
O en çok ben istiyordum.
Evet, <laughs> siz de çok istiyordunuz. Şimdi onunla ilgili de Barcelona'nın engel olduğuna dair haberler var ama yine de olma ihtimali var mı bu transferin?
Bu saatten sonra yok bence. Öğrenebildiğim kadarıyla, okuduğumuz kadarıyla, okuduklarımız da büyük ölçüde doğru. Yani Barcelona geri adım atmıyor. Kendi %25'lik payının
Hı hı.
tekabül ettiği rakam, o rakam çok yüksek bir rakam.
5 milyon euro istiyor Barcelona.
Evet, diğeri %75 olan 3 milyon euro istiyor, %25 bu.
Evet.
Bence hoca da çok istiyordu. Ama şimdi bu yeni yabancı kuralı da, bu arada galiba anladığım kadarıyla sayının 9'a çıkmasıyla ilgili bir beklenti var. Yani kalkması değil, hani eski düzene dönmek değil, sınırlama olacak ama 8 değil 9 olacak şeklinde bir beklenti var.
Hmm. Ama 9'a çıkacak.
Öyle olunca bile yani o konuda artık bir gelişme olacağını düşünmüyorum doğrusunu isterseniz.
O zaman Trabzonspor daha çok yerli oyunculara mı yönelecek şu transfer döneminde?
Şöyle olacak, onu hemen söyleyeyim mesela.
Hı hı.
Anladığım kadarıyla büyük ölçüde bir yabancı stoper daha alacak Trabzonspor.
Tamam.
Çünkü şöyle bakacak hoca muhtemelen. Savunma ikilisi ağırlıklı olarak yabancı.
Hı hı.
Dolayısıyla oyuncu değişikliğinde oraya tekrar yabancı sokabilirim. Yani ilk 11 düzeyinde düşündüğü oyuncular yerliyse oraya yerli alternatif alacaktır muhtemelen.
Hı hı.
Yani 3 sol bek, santrafor ve stoper hala yabancı olma ihtimali var.
Hı hı.
Bunlardan sol bek belki olmayabilir ama 3 yabancı transferi daha yapma ihtimali kuvvetli Trabzonspor'un.
Hı. Sol bekle alakalı birkaç isim var şu anda önümde notlarda.
Hı hı.
Hepsi de yabancı. Şu an hiç Türk isim göremiyorum sol bekle çıkan isimlerden. Hemen şöyle sırayla söyleyeyim mi?
Yok zaten Türk.
Siz yok mu dediniz?
Yok, Türk yok.
Türk yok. Evet, aynen.
Yani memlekette sol bek, yani oğlu solak olanlar yani solaksa hiç başka bir şey düşünmeyin.
Türk sol bek yok. Doğru diyorsunuz.
Yani futbol oynasın.
<laughs>
Eğitimi de bırakmasın ama futbol. Yani bütün gün günde 5 saat topla ilişkisi olsun. 5 yaşında, 6 yaşında, 7 yaşında.
Bol bol Türk sol bek kazandıralım diyorsunuz.
Ya en kötü yedek sol bek olur.
10 sene yedek sol bek olsa, yani işin sadece maddi boyutu. Futbolu sevmesine falan da gerek yok. Biraz böyle kişiliği düzgün, uyumlu.
Çok mantıklı.
Hani yani takım yani çok şey yapmayan, uyumlu, makul bir çocuk yetiştirirseniz 10 senede aşağı yukarı yani kendisine, ailesine, hatta geleceğine dair çocuk, onun çocuklarına, torunlarınıza bile bir servet bırakabilir yani Türkiye'de.
Şimdi ben bunu yeni doğmuş bir yeğenim var. Onun için düşüneceğim o zaman.
Aynen. Solaksa hiç düşünmeyin yani hiç.
Aynen solak gibi duruyor şu anda. Şimdi böyle kaşığı falan solla tutuyor.
Tamam, iyi. Şanslısınız. Evet, tamam.
Bakalım. Peki bu isimleri bir söyleyeyim size. Birger Meling, Fransa Lig 1'den.
O epeydir gündemde.
Reynaldo. Evet. Reynaldo ismi var, Diego Laxalt var.
Hı.
Geçtiğimiz sezon Galatasaray'da kiralık olarak forma giyen Marcelo Saracchi bu isimlerden bir tanesi ve son olarak da Fenerbahçe forması giyen, geçtiğimiz sezon Fenerbahçe forması giyen eski Trabzonsporlu Filip Novak. Aslında Novak zaten Trabzonspor'a geri dönmek istediğini kulübe iletti diye biliyoruz. Bununla ilgili son durum nedir Erdal Hoş? Sizden alalım.
Direkt kendisi mi iletti yoksa bu tip dedikodular bazen üçle çarpılıyor. Yani bir yerde oyuncu şey diyor, ya keşke Trabzonspor'da kalsaydım diyor.
Evet.
O öbür tarafa Trabzonspor'a dönmek istiyordum. Öbür tarafa size gelmek istiyor. Ne düşünürsünüz şeklinde gidiyor.
Aynen.
Bilmiyorum yani.
A diyorsun, Z çıkıyor oradan.
Evet, bravo.
Aynen. <laughs>
Futbol zaten abartmak üzerine bir oyun. Dolayısıyla tüm haberler abartılabiliyor. O kısmını bilmiyorum doğrusunu isterseniz. Böyle bir şey Trabzonspor ister mi ondan da emin değilim. Şimdi şöyle bir şey var. Elde bir Trondsen var. Henüz göremediğimiz, yani geçen sene sadece bir iki hazırlık maçında görebildiğimiz bir Trondsen var. Merkez orta saha olarak alındı ama gelmeden önceki birçok birçok maçı sol bek olarak oynadı takımında.
Hı hı.
Benim seyrettiğim sol bek Trondsen hemen hemen Novak'ın yaptığı işleri yapabilir. Onu bir kenara koyalım önce. Bildiğim kadarıyla hoca da Trondsen'den ne çıkacağını görmek istiyor bir taraftan. Yani sol bek olarak Trondsen'den merkez olarak zaten aşağı yukarı ne yapacağı belli ama sol bek olarak ne çıkacağını görmek isteyebilir. O yüzden oraya belki bir yerli alınabilir, belki.
Hı.
Yani daha düşük profilli bir yerli alınabilir.
Hı hı.
Böylece de <clears throat> belki genel bütçede santrafor için daha çok pay ayırmış olabilir, ayırabilir.
Hı hı.
<clears throat> Bu bir yol, bilmiyorum. Ama şöyle bakıyor hoca, çok az şüpheli oyuncu bulursak onu alalım. Mesela öyle birini buldular, olmadı. Olmayan bir transferi söyleyebilirim yani. Schalke'nin sol beki yani son anda olmadı ya da işte gelmedi oyuncu.
Kimdi? Hı.
Yani Türkiye'yi düşünmediğini bir görüşme şeyi oldu.
İstemedi. Hı hı.
Çok da istedi Trabzonspor ama olmadı. Yani öyle bir oyuncu olursa olabilir ama yarım ihtimal olursa muhtemelen, hani yarım ihtimal dediğim şu. Tam emin değil hoca. Yani tam bizim aradığımız adam olduğuna emin değil derse o zaman dediğim birinci yolu deneyebilir.
Hı.
Yani santraforu daha güçlü bir profil, Belki sol beki yani Tronsson ve bir sol yerli bir sol bekle telafi demeyelim ona, ikame, idare etme yoluna gidebilir.
Hı hı. Edebilir. Peki biraz önce sizin de söylediğiniz gibi yerli oyunculara illaki bir yönelme olacak Trabzonspor'da bu yabancı kuralından dolayı.
Ha, onu söyleyeyim.
Şimdi bir isim var, onun üstünden gidelim. Siz de onunla ilgili ayrıntıları söylersiniz. Ceyhun Gülselam'ı Abdullah Avcı'nın çok istediğine dair haberler var. Bununla ilgili bir bilginiz var mı?
Ceyhun'u Galatasaray'da seyrederken o soruyu sormuştum kendime. Ya bu adamı niye Trabzonspor bıraktı ki? Ceyhun'u Karabük'te seyrederken sormuştum kendime. Ya bu adamı niye Trabzonspor bıraktı ki? Ceyhun'u Alanya'da seyrederken yine sordum. Ya bu adam niye Trabzonspor bıraktı ki? Sorunsuz, çok iyi huylu, takımlar çok uyumlu. Yani hiçbir sıkıntısı olmayan. Çok üst düzey değil belki ama hem stoper hem ön libero. Ön libero da gayet iyi. O gün yani bence gayet iyi. Yani çok üst düzey değil ama. Yani mesela o anlaşılmaz bir şey yani. Trabzonspor niye bıraktı onu? Yani kim karar verdi buna? Nasıl karar verildi? Yani neden bu bugüne kadar Trabzonspor'da kalmadı sorusu bence sorulmalıydı. Bugün tekrar dönmesi mümkün mü? Ben son ihtimal olarak düşünüyorum. Yani sonlara doğru karar verilecek bir şey. Daha önce öncelikli transferler var diye düşünüyorum. Yaşı biraz problem ama düz mantıkla bakılınca şimdi kimi oynatmayı düşünüyor 6 numara pozisyonunda? Berat. Berat yerli.
Evet.
Dolayısıyla onun alternatif olması lazım. Alternatifi kim? Abdülkadir Parmak.
Evet.
Parmağın inişli çıkışlı bir şeyi var ve bilmiyoruz. Hangi Abdülkadir'i seyredeceğimizi bilmiyoruz. Bak bu soru, Abdülkadir bu soruyu sorması kendine. Hangi Abdülkadir? Biz hangi Abdülkadir Parmak'ı seyredeceğiz? Hangi Ceyhun'u demem mesela. 3 aşağı 5 yukarı Trabzonspor'daki Ceyhun'la Galatasaray'daki Ceyhun, Karabük'teki Ceyhun, Alanya'daki Ceyhun aynı Ceyhun. Hangi Ceyhun demiyoruz. Ama Abdülkadir konusunda sadece 2 senelik Trabzonspor performansına maç maç bakın. Hangi Abdülkadir? Öyle bir Abdülkadir seyrediyorsun ki ya bu adamın profesyonel futbolcu olmaması gerekirdi diyorsun. Bu inişler çıkışlar düşündürüyordur muhtemelen. Dolayısıyla hani oraya bir yerli isim düşünülecek bence de. Ama bu Ceyhun profilinde mi olacak yani tecrübe anlamında? Yoksa tam tersi bu biraz daha yatırım transferi mi olacak? Bunu bekleyip görmek lazım. Yani o konuda emin değilim.
Başka bir isim var mı? Yerli. Sizin kulağınıza gelen.
Yani gençler olur muhtemelen yani.
Daha genç oyuncular olur.
Daha genç oyuncular olur ve belki alt ligden olur.
Bir yandan gidecek oyuncular da merak konusu.
Yani alt ligden.
Hatta en çok merak edileni söyleyelim. Tabii ki Uğurcan Çakır özellikle Avrupa Şampiyonası'nda göstereceği performansa bağlı olarak gelen tekliflerde olacağı konuşuluyor ki zaten sezon boyunca da birçok takımdan yine Uğurcan için teklifler vardı. Hep izlemeye de geldiler. Trabzonspor'dan ayrılma ihtimali var mı Uğurcan Çakır'ın?
Kötü performans gösterdi. Asist yapamadı.
<laughs> Evet.
Yani dün akşam Fransa maçını seyredenler ya Uğurcan'a ne kadar komik haksızlık yapılmaya çalıştığını anlarlar, çalışıldığını anlarlar bence.
Evet.
Çok anlamsız şeyler konuşuyoruz. Ayrıca kötü olabilir bak, o başka bir şey. Yani oyuncu gerçekten kötü olabilir. Kötüydü o gün milli takımın hepsi kötüydü yani.
Evet.
Yani o kötüydü milli takım o gün.
Genel olarak takım çok kötüydü.
O başka bir şey.
Orada Uğurcan'a yüklenilecek hiçbir durum yok.
Ama hani o gün Uğurcan değildi yani. Birinci konu belki 11. konu Uğurcan olabilir yani. 10 konuyu sıralarız.
Hı hı.
11'de de ya Uğurcan da şunu ya 11. sırada olurdu. Bizde böyle bir problem var zaten.
Kesinlikle doğru.
Problem sıralaması yapamıyoruz yani. Mesele sıralaması yapamıyoruz yani.
Evet.
Sondan başlıyoruz, bazen ortadan başlıyoruz. Ya da herkes kendi durduğu, aldığı pozisyonun gerektirdiği yerden bakıyor.
Hı.
Bir
Ya o maçta TT olacak şey Uğurcan Çakır değildi.
değil. Değil. Uğurcan değildi. Ya da olumlu olarak olabilirdi yani. Olacaksa da olumlu olarak olabilirdi.
Olumlu olarak olabilirdi. Evet, kesinlikle katıl.
Genelde de yabancılar öyle bakmış zaten yani. Türkiye'de bir tek iyi olan Uğurcan diye bakmışlar ne yazık ki.
<laughs>
Kurduğumuz cümleler bizim birinci ağızdan kurduğumuz cümleler değil. Genelde menajerin arkadaşı cümleleri ve hala gideceğine dair güçlü bir beklenti var.
Tabii. Hı hı.
Şöyle söyleyebilirim. Geçen sene 13-14 milyona satmamıştı başkan.
Hı hı.
Ya bu sene Uğurcan'ı satmamazlık etmez yani diye düşünüyorum. Sadece o yüzden ben hala net bir şekilde Uğurcan gidecek diyorum.
Hı.
Ekuban'la ilgili söylentiler var.
Evet, evet.
Söylenti düzeyinde ne yazık ki. Yani Ekuban'ın iyi bir bonservisle satılma ihtimali Djaniny'nin iyi bir bonservisle satılma ihtimalinden çok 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 düşük. Yani Djaniny'ninki zaten orta düzeyde bir ihtimal ama Ekuban'ınki çok çok daha düşük.
Hı. Hı hı.
Yani oradaki transferleri gördükten sonra orada bir fazlalık söz konusu olacak gibi duruyor. Çok fazla. Bazen şöyle bir problem var. Geniş kadro iyidir diyoruz ya, alternatifli kadro. Bazen iyi olmayabiliyor. Yani o işte onu hoca ayarlayacak yani.
Evet, tabii ki.
Yani futbol bir denge oyunu ve o dengeyi karar verici olan çok iyi bekleyecek. Yani bazen fazla bile zarar veriyor. Yani
İşte yine Fenerbahçe örneğine gidebiliriz.
kesinlikle. Öyle mi bilmiyoruz ama bu bir ihtimal.
Evet.
Yani ya da Beşiktaş'ın o çok şikayet edilen dar kadrosu aslında tamamen oyunun kısa vadede çabucak oynanması, yani oyunun oturmasına yaradı mı?
Hı hı. Hı hı.
Olabilir. Onu orada olanlar çok daha iyi görür ve tekrar söylüyorum, futbol bir denge oyunu ve o denge her yerde farklı yerde kurulur.
Hı hı.
Sevgili Mustafa Satmaz'la sohbet ederken yıllar önce bir dosya yaptık demişti. Bir takımda kişilik olarak da farklı kişilikli oyuncular olması takım başarısını çok yükseltiyor. Mesela işte efsane Trabzonspor kadrosu için Ali Kemal abi der ya, işte Şenol'la Turgay akşam hemen eve giderdi. Onlar ev şeydi. Biz gece dışarı çıkardık.
Hı hı.
Kadir ben diye. Yani farklı nitelik. Evet arkadaşlar. Evet çok iyi ama farklı nitelikte, yani karakter olarak da farklı.
Ama farklı, evet.
O dengeyi kurabilmek önemli.
Hı hı.
Eğer bir iki Koita ve bir santrafor transferi daha olunca Trabzonspor hücum hattı yani rekabetin fazlasına dönüşüyor. O kadar fazla rekabet de başka sorunlara yol açabilir.
Hı hı.
Gerçi ya da biz çok alışık değiliz böyle şeye.
Bir
Ama şunu söyleyebilirim bir cümle. Yani Trabzonspor orta sahası geçen sene şöyle başladı Trabzonspor sezona.
Hı hı, tabii ki.
Bir oyuncu kart görse Mesela Beşiktaş için söz konusu değildi bu. O zaman da söyledim. Beşiktaş orta sahası çok iyi orta saha demiştim yani.
Hı hı.
Başlarken daha.
Hı hı.
Bir oyuncu kart görse oyun şeklini değiştirmek zorundaydı Trabzonspor.
Hı.
Yani kart cezalısı, bırak sakatlanmayı falan. Bu sene o yok. Ama tekrar tekrar söylüyorum. Bakın Beşiktaş'tan örnek verdik. Geçen sene Beşiktaş orta sahasındaki adam, yani Suudi Arabistan'dan gelen adam, Orta Doğu'dan gelen adam, Fenerbahçelilerin yıllarca isyan ettikleri adamdı ve Beşiktaş şampiyon yapan önemli ayaklardan biriydi.
Evet.
Böyle bakmak lazım. Tek başına değil.
Evet.
Yanında kim oynuyor, takım ne durumda. Bunlarla beraber değerlendirmek lazım. O zaman anlamlı olur.
Evet ama işte izleyici de tabii böyle bir yıldız bir isim duyduğunda ayrıca bir heyecanlanıyor.
Heyecanlanıyor. Doğru.
Ama tabii ki de ne yıldız isimler geldi, hiç beklenen performansı sergileyemedi. Dediğin gibi bence de takım olmak buradaki en önemli nokta. Şimdi biraz önce santrafor transferi deyince bir isim atladım burada. Gündemde bir isim daha var, Milan Makaric. Sırbistan'da geçen sezon Radnik forması giymiş bir isim. Bu isimle alakalı bir bilgin var mı?
Olsaydı duyardım herhalde ya.
Yok mu?
Yani olsaydı, yani böyle bir ihtimal olsaydı duyardım.
Hı hı.
Ben hala acele edilmeyecek diye düşünüyorum. Yani şöyle.
Biraz daha beklenebilir.
Ya şöyle bakıyor hoca anladığım kadarıyla. Ya ben bugün sezona başlayabilirim.
Hı.
Dolayısıyla kalan 3, 4, 5, 6 transferde yerler konusunda yoğun çaba ama yabancılar konusunda çok daha ince eleyip sık dokumak derler değil mi?
Hı hı. Evet.
İnce eleyip sık dokuyacak bir hareket alanı, hareket davranış biçimi göreceğiz.
<laughs> Hı hı.
Duymadım yani duysam bilmiyorum, olabilir bilmiyorum.
Hı hı.
Daha yüksek profil bir santrafor transferi bekliyorum.
O yüzden belki biraz daha beklenebilir.
Ben biraz daha yüksek profil bir santrafor.
Peki bir de şunu merak ediyorum. Olur da Uğurcan'la yollar ayrılırsa yerli bir kaleci arayışı mı olur? Ya bir isim var mı aklında? Çünkü böyle Abdullah Avcı'nın aslında daha çok Mert Günok gibi bir isim istediğini biliyoruz.
Çok çok o konuşuldu. Yani galiba doğal şey olarak hani Abdullah Hoca'nın uzun süre birlikte çalıştığı bir oyuncu.
Tabii, evet.
Mert'in babası Mahir abi Trabzonspor'un eski yedek kalecisi.
<laughs>
Yedek kaleci, kalecisi diyelim. Ne demek yedek kaleci? Yedek kalecilik de iyi bir şey bu arada. O da güzel. Güzel bir meslek yani. O da güzel bir meslek.
Şey oturuyorsun.
Çok güzel bir meslek yani. Biraz da böyle şeysen, pozitif bir kişiliksen o da çok güzel bir meslek. Yani doğal adres gibi görünüyor Mert. Bir de hani elde Erce var, Kaan var, Arda var, iyi de kaleciler var.
Evet. Hı hı.
Kalecilik meselesi şey, memleket garip bir şekilde. Mesela bunun üzerine bir çalışma yapmak lazım. Bu kadar kaleci nasıl oldu da yetişti? Yani bir yerde birileri bir şey yapmıştır. Tesadüf değildir bu.
Hı.
Yani bir şey olmuştur. Yani federasyon bir şey yapmıştır, kaleci hocaları bir şey yapmıştır. Mesela bunu bir gazeteci arkadaşımız araştırsa bu iş nerede başladı? Yani nasıl oldu da bu topraklar birden bir kaleci bereketine boğuldu?
Doğru.
Bu çok önemli bir şey.
Gerçekten bir şey yapılmıştır. Bu tesadüf değil. Durup dururken olmuş bir şey değil bu yani. Yani o yüzden hani kaleci meselesi, memlekette yerli çok kaleci var. Çok da iyi kaleciler var.
Aynısını o zaman sol bek için de bekliyoruz, değil mi?
O çok vahim ya. <laughs> O çok vahim.
<laughs> Peki çok teşekkür ederim. Var mı sizin eklemek istediğiniz bir şey?
Ben teşekkür ediyorum. İnşallah akşam güzel şeyler konuşuruz bu akşam.
Aynen, evet.
İnşallah milli takım.
Sabırsızlıkla bekliyoruz gerçekten.
İnşallah.
Ama bir ufak aslında programı kapatmadan değerlendirelim. Türkiye, İtalya, nasıl buldun Türkiye'yi? Yani genel olarak turnuvaya başlangıcını nasıl buldun? Şöyle bir 2-3 dakika konuşalım.
Bulamadık değil mi? Bulamadım.
<laughs> Bulamadık, evet.
Türkiye'yi bulamadım yani.
Ama hani beklentiniz vardı.
Oyun adına vardı.
Beklenti yüksekti tabii.
Ya şöyle çok yüksek değildi. Benim hiç yüksek değildi.
Hı.
Hatta tam tersi, ben İtalya'yı yeneceğimiz ya da İtalya'da o oyunu bulamadım. Yani bir takım yener, yenilir. Yani Almanya yenildi dün.
Evet.
Yani hatta bir bölümde de kötüydü. Sonra bir bölüm toparladı. Yener, yenilir. Bunlar olur şeyler ama sahada yok gibiydi. Hiçbir yerde yok gibiydik yani. Oyunu, şimdi maç kazanmak, hani şey derler ya, atanın tutanın iyiyse kazanırsın. Doğru. Evet, atan tutan iyiyse maç kazanırsın.
Evet.
Ama hep söylüyorum, oyunu ne oynayacağını orta sahan belirler. Bir takımın ne oynayacağını o takımın orta sahası belirler. Orta sahası karar verir. Orta sahasıyla oyun oynanır. Oyunu belirleyen odur. Ya bizim İtalya maçında orta sahadan kastım sadece ortadaki ikili ya da üçlü değil yalnız.
Hı hı.
Yanlış anlaşılmasın. Kanat, forvetler de dahil olmak üzere.
Komple orta alan.
Yani o 5 kişi, 5, 3-5 kişi tabii. Yani yoktu.
Evet.
Evet, o kadar söyleyeyim, yoktu. Yani bulamadım.
Umarız bundan sonrası iyi olur. Bakalım turnuva bizim için yeniden başlasın.
İnşallah. Tabii bizde ya hala oyun ne yazık ki büyük ölçüde metafizik şeyler tarafından belirleniyor.
<laughs>
O moral değerler, hava yakaladık, havayı kaybettik. Galiba milli takımda da hala o. Yani evet, Avrupa'da oynuyorlar, şurada oynuyorlar.
Hı hı.
Hani çocuklar bunu aşmış olmalı falan ama yok, hala zihin olarak hepimiz buralıyız ve burada hala moral değerler çok belirleyici. Bu iyi bir şey de olabilir. Oyun adına iyi bir şey ama dünya öyle değil. Yarıştığımız dünya öyle değil.
Evet.
Dolayısıyla buradan çıkmak lazım. O da başka bir tartışma konusu, uzun bir tartışma konusu.
Kesinlikle. Ayrıca konuşuruz onu da o zaman.
İnşallah bir gün tartışırız onu.
Tartışacağımız zamanlar olur.
İnşallah.
Tekrardan çok teşekkür ederim. Erdal Hoş'la Trabzonspor gündeminin bu haftada sonuna geldik. Haftaya tekrar karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.
Aşık olduk biz sana. Oh, günleri tükettik.